Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Bugün yine güzel bir kitapla baş başayız. Elimden geldiğince bu kitabı sizlere tanıtmaya çalışacağım. Elimizdeki kitap Doktor Mahfi Eğilmez'in Remzi Kitabevi'nden çıkan Değişim Sürecinde Türkiye, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Sosyoekonomik Bir Değerlendirme isimli kitabı tanıtmaya çalışacağım. İlk önce hocanın kendi kitapla ilgili tanımıyla başlamak istiyorum. Bu kitap 2000'li yıllara nasıl ve hangi birikimle geldiğimizi, 2000'li yıllarda küresel sistemde ve Türkiye'de yaşadığımız sosyal, kültürel ve ekonomik değişimin nasıl oluştuğunu ele alıp analiz etmeyi ve bu değişimin yarattığı sonuçlardan hareketle geleceğe bakmayı amaçlıyor diyor. Arkadaşlar kitap bence iki bölümden oluşmuş. Yani kendi içinde bölümler var ama ben kendim bunu ayırıyorum. İlk bölümde dünya ekonomi tarihinden bahsediyor. İkinci bölümde ise kitaba adını veren Türkiye'deki Osmanlı'dan günümüze ekonomik ve sosyal değişimi anlatıyor arkadaşlar. Birinci bölüm dediğim gibi dünya ekonomi tarihinden bahsettiğini söyledim. Geçen hafta size hocanın başka bir kitabından tanıtmıştım. Tarihsel süreç içinde dünya ekonomisi diye. İşte bu kitapla bu kitabın birinci bölümü birbirlerine çok yakın. Zaten ikisi de dünya ekonomik tarihini anlattığı için konular aynı, bilgiler de aynı. Zaten farklı bir şey olması beklenemez. Ama bu kitaptaki bilgiler daha böyle teknik ve daha derinlemesine yapılmış bir incelemeden kaynaklı. Mesela bu kitabı sizlere tanıtırken herkesin okuyabileceğini şeklinde tavsiyede bulunmuştum. Ancak bu kitapta, yani bugünkü tanıttığım kitabı ise ekonomik veriler daha net, daha teknik bir kitap bu. O sebeple az çok bir ekonomik bilgisine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar bu kitabı okurken. Dediğim gibi ikiye ayırmıştım arkadaşlar. Bu kitap salt bir ekonomi kitabı değil. Ekonomik gelişmelerle birlikte sosyolojik gelişmelerin de iç içe harmanlandığı ve o şekilde yorumlandığı bir kitap. Peki bu kitap ne anlatıyor? Birinci bölümde zaten söylemiştim. Dünya ekonomi tarihini anlatıyordu. İkinci bölümde ise neler anlattığını notlarımdan paylaşarak sizlerle söylemek istiyorum. Osmanlı'nın son dönemi incelemeye başlanmış ve özellikle kapitülasyonlar, dış borçlar ve duyunu umumiye oldukça geniş yer verilmiş arkadaşlar.
Kapitülasyonlar ne zaman, kim zamanında başladı veyahut da ilk borcu ne zaman aldık, o paraları nereye harcadık ve en sonunda tabii hepsi biliyorsunuz duyunu umumiye çıkıyor. Duyunu umumiye nasıl kuruldu, kimlerden oluştu ve nasıl kaldırıldı? Hoca bunlardan bahsetmiş. Devam ediyorum. Atatürk dönemi yapısal reformlarından ve o dönemki hem genel hem de ekonomi politikasından bahsetmiş. Bize benzeyen bazı ülkelerle kıyaslamalar yapılmış, tablo halinde sunulmuş, daha çok anlaşılır olsun diye. Bununla ilgili bir örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Güney Kore ile bir kıyaslama yapılmış arkadaşlar. 1980 yılında neredeyse Güney Kore ile aynı özelliklere sahibiz teknik veriler açısından. Fakat 2016 yılına geldiğimizde ki kitabın tüm tabloları 2016 ile sona eriyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Güncelleme yapıldığını tahmin ediyorum hoca 2020'nin ekonomik verilerini de paylaşacaktır. Bence de ihtiyaç var. Çünkü olağanüstü bir süreçten geçiyor ülke. Seçimler oldu, anayasa değişiklikleri oldu ve sistem tamamen baştan aşağı değişti ve bugün biliyorsunuz koronavirüsüyle ilgili bir mücadele var. Sonrasında da ciddi bir ekonomik durum söz konusu olacak. O sebeple bence bu kitabın güncellenmesinde ciddi fayda olduğunu düşünüyorum. Yine konumuza gelelim. Güney Kore ile Türkiye karşılaştırması yapılmış. Birlikte başlamışız gibi gözüküyor yola ama geldiğimiz noktada 2016 yılı itibariyle Güney Kore ekonomik gelişmişlikte bizi fersah fersah geçmiş. Bu da üzücü bir durum. Onun dışında hoca kişi başı gelir yükselirken işsizliğin neden azalmadığı ile ilgili sorulara cevaplar aramış. Kitap okurken bu tarz sorularla, bu ve buna benzer sorularla karşılaşacaksınız. Hoca bunlara da cevaplar bulmaya çalışmış arkadaşlar. Kitapta bazı sosyolojik analizler yapılmış. Nüfus değişimi, ırk meselesi, kültürel değişim, eğitim gibi. Özellikle eğitimde PISA verilerinden çok bahsetmiş. Onları tablolar halinde sunmuş. Gerçekten o kısmı okurken çok üzüldüğümü söylemeliyim. Gerçekten bırakın gelişmiş ülkelerle yarışmayı, ne yazık ki 3. dünya ülkeler seviyesindeyiz. Ne yazık ki teknik veriler açısından zaten sonuçlar da ortaya çıkıyor. Eğitim konusunda bayağı bir zayiattayız, zor durumdayız, kötü durumdayız diyebilirim. Ülkedeki ekonomik değişimleri rakamlarla ve tablolarla ortaya koymuş. Osmanlı'dan bugüne neredeyse tabloları okuyarak çok ciddi anlamda bir bilgi edinebiliyorsunuz. Analizler gayet güzel ve başarılı arkadaşlar. Dediğim gibi ama 2016 yılına kadar tablolar. Dünya coğrafyasını ve siyasetini etkileyen bazı projelerden bahsetmiş. Yeşil Kuşak Projesi ve Büyük Orta Doğu Projesi gibi. Özellikle Yeşil Kuşak Projesi'ni çok kişi bilmez ama Büyük Ortadoğu Projesi son dönemde çok dillendirilen bir proje olduğu için herkesin az çok kulağına çalınmıştır. İşte bu projelerin ülkemize olan yansımaları ve ülkemizin bu projelerde nerede durduğuyla alakalı bilgiler vermiş hoca. En son olarak da yazar hem dünya hem de ülkemiz açısından geleceğe bakış projeksiyonu çizmiş. Arkadaşlar, yazar sorumlu bir aydın olarak Osmanlı'dan bugünümüze ve geleceğimize bir projeksiyon ışık tutuyor. Ve sorunların tespitinin yanında çözüm önerileri de getirmiş ve bu çözüm önerilerini sadece ekonomik veriler ışığında değil, sosyolojik verileri de işin içine katarak inceleme yapmış. İlk kitap kadar, biraz önce bahsettiğim ilk kitap kadar beğendim ancak şunu da söylemek istiyorum. Bu kitap daha çok teknik. O sebeple ekonomiden az çok bilgi sahibi olmanız gerekiyor ki bu kitaptan daha fazla fayda edinebilin arkadaşlar. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Biraz önceki tanıttığım, yani geçen hafta tanıttığım bu kitapla bir devam kitabı değil. Ancak bu kitabı okumadan önce bu kitabı, yani Dünya Ekonomi Tarihi kitabını okursanız bu okuduğunuz kitapta, yani değişim sürecindeki Türkiye daha fazla size keyif verecek, daha bilgileriniz daha da oturmuş olacaktır diye düşünüyorum. Hocanın bir yazısı, küçük bir yazısı paragrafıyla kitap tanıtımı bitirmek istiyorum hoşuma gittiği için. <clears throat> Bir toplum geçmişte çekilen acıları hatırlamaz. Yapılan hataları hatırlamaz. Yapılan hataları değerlendiremezse aynı acıları çekmeye mahkumdur. Tarihini doğru okumayan kuşaklar gün gelir o tarihi başkalarından dinlemek zorunda kalırlar diyor. Bence çok doğru, çok yerinde bir tespit. Acılarımızı hatırlayacağız, hatalardan ders çıkartacağız ve ona göre önümüze bakacağız arkadaşlar. Kitabı tavsiye ediyorum. Gerçekten bilgi yükü size geçiyor kitaptan. Çok keyifli okuyacağınızı düşünüyorum. Teknik verileri de unutmadan söylemiş olayım. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.